Merhaba hanımlar. Mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün farklı bir menü yapacağım. Çok kolay, çok basit. Genelde de hep evimizde bulunan ve çok rahatça bütçemize uyan siron tarifi vereceğim sizlere. Yaklaşık 1 kilo patates haşladım ve onları güzelce şöyle püre haline getirdim. Biraz pul biberi katıyorum içine. Çok az miktarda, tabii siz kendi tercihinize göre ne kadar isterseniz o kadar katarsınız. Karabiber. Evet. Normalde tuzunu ben attım. Onu da arzu ettiğiniz kadar tadına bakarsınız. Ve bu karışımı sadece bu kadarlıkla karıştırıp püre halinde çok leziz, çok bir de severek, beğenerek yediğimiz bir siron tarifi. Normalde sironları hep boş yaparlar. Ama böyle bir fikir edindik. Bir de dolusunu yapalım dedik. Patates püresiyle yani yaptık ve çok çok da hoşumuza gitti. Yufkalarımız hazır yufka. Bismillahirrahmanirrahim. Hazır yufkamızı. Normalde ben açıkta aldırttım. Daha güzel, daha ince, daha leziz ama siz nasıl isterseniz tercih edersiniz. Ortasından keseceğim. Evet. Bunu bu şekilde getirip 3 kaşık tereyağı, 2 kaşık tereyağı tepeleme, 2 kaşık da sıvı yağ, ardından üstüne süzerek böyle serpiştirerek fırında 150 derecede pişireceğiz. Evet, sironumuz hazır şu an. Mis nar gibi kızarmış. Yaptığım sarımsaklı sosu üstüne gezdireceğim.
Çok fazla da yoğurt koymayalım ki hamurlaşmasın. Tereyağı ve salça kullandım ben. Siz istediğiniz gibi kırmızı biber de kullanabilirsiniz. Benim tercihim salçadan yana oldu. Gerçekten çok lezzetli, çok hem fazla bir malzeme istemeyen. Buyurun, afiyet şeker olsun. Sizler de deneyin. Çok çok memnun kalacağınızdan eminim.